Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz sabah bir video çekmiştim. O video bayağı sevilmiş. İlk videom ve 30 falan izlenmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de bir arkadaşımız VS atalım yazmış. Kalp koydum. ID'me istek atmasını söyledim. Bir önceki videoda göstermiştim ID'mi. Onu bekliyorum. O atınca direkt VS atacağız arkadaşlar. Bir de ben video kaydını almayı unutmuşum ama şundan açtım arkadaşlar bir tane. Buradan işte onu da çekecektim ama unutmuşum çekmeyi arkadaşlar. Buradan Raphinha çıktı 99'luk. Bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bol bol bedava verilen kartları deneyeceğiz yani sizin için. Bir önceki video çok sevmişsiniz. Çok teşekkürler. Buradan en çok çıkarmayı istediğim Haaland ve Nuno Mendes vardı ama çıkmadı. Para da basmayacağım çünkü ben 2026 eFootball çıkacak yakında. Ona biriktireceğim arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Arkadaşlar burada hemen sol kanada koyuyorum. Gördüğünüz gibi 99'luk oluyor. Sol ayak. İdare eder. Hızlanması yüksek. Denge dayanıklılık da idare eder. O zaman maçımıza geçelim. Rakibimiz Girona. Ve ilk düdükle maç başladı arkadaşlar. Beckham. Camavinga. Raphinha ilk topla buluşması. Oo. Hızlanması bayağı yüksekti zaten oyuncunun. Bale. İyi orta. Aa, gol oldu. Ben bu karttan biraz şeyim. Hevesliyim. Ümitliyim yani. Daha ilk topu aldığında bile gördünüz yani hızlanmasını. Hemen şöyle devam edelim. Beraldo. Ama biraz defansif. O niye oldu? Raphinha. Raphinha. Arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika, bunun şutu nasılmış bir ona bakalım. Şöyle ortaya gel. Botu da düşük seviyeye çektim bilerek. Plase. Oo, çok köşeye vuruyor. Çok güzel. Yani şu anlık bakınca Ödegaard kartından güzel gibi gözüküyor. Pedri. Scholes. Pedri. Raphinha. Sağ ayak çek bir de. Yani idare eder sağ ayağına göre. Zaten oyuncu sol ayaklı.
Şöyle Arnold'la aldık topu. Hemen kaydı başlatıyorum. Top Rafinha'ya geleceğinde. Raphinha. Eyvah, hata yaptım. Önde basalım. Alırız büyük ihtimalle. Tekrar hemen hemen durdurmak istemiyorum. Tamam. Ve yedik arkadaşlar golü. 1-1 oldu şu an. Başlayalım. Pedri. Raphinha koş biraz. Hızlan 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 hızlan. Orada çok hızlı geldiler. Tamam. Sakin. Sakin. Çok ilerledim ya. Porto. Stami. Eyvah, kaleci çık. Sakın oraya atma. Oh, atamadı. Van Buyten. İçeriye Owen'a yolladık. Owen. Raphinha. Raphinha niye sağ kanat oynamıyor onu da anlamıyorum. Adam sol ayak. Mecbur biz getiriyoruz oraya kadar. Raphinha. Kötü plase. Arkadaşlar ilk yarı hiçbir şey yapamadık. 1-1 berabere kaldık. Şimdi ikinci yarıya geç. Owen'la kaptık topu. İçeri Bale gol. İşte bu. 2-1 rahatladık arkadaşlar. Şöyle Van Buyten'le aldık topu. Açalım öbür tarafa. Rafinha'ya gelsin diye zorluyorum topu. Uzun pası nasıl? Oo, çok iyi. Bale. Raphinha orada plase vurulmazdı. Ama plase vurdu. Owen'da da boş kaleye atamadım. Orada var ya dudak uçuklatan vursak büyük ihtimal ölü yaprak gibi böyle dalan şut gibi gidecekti arkadaşlar. Ama heyecanlandım, onun kim olduğunu tam anlayamadım. Plase vurdu. Camavinga. Raphinha. Yine benim hatam. Ama sonradan düştü. Hocam faul. Krejci. Bale. Owen. Owen yapma Owen. Raphinha. Top kontrolü iyi. Dışa çekelim. Raphinha. O faul. Nasıl faul değil ya? Arkadaşlar gördünüz. Nasıl faul değildi o? Direkt ayağıma vurdu adam. Raphinha da düştü zaten o anda. Scholes. Raphinha. Çok açtım abi ya. Oyuncuların seviyesi yüksek olmadığı için çalımları hemen bir saniyede yapamıyorlar. Oha. O yüzden çok erken basmak zorunda kalıyorum. O da olmuyor. Şimdi arkadaşlar zaten son dakikalar olduğu için her videoda son dakikaları full gösteriyorum.
Guyeres. Porto çık kale. Tamam, offside. Arkadaşlar videonun başında söylemiştim. Arkadaşımız VS yazmış. O da şu an bu videoyu izliyorsa artık istek atsın yani. Galiba kızdı. Kardeşime gösterdim. Biri VS atalım yazmış diye. Kızlar PES oynuyor muydu diyor. Instagram'da çok görmüştüm kız PES oynayanı da. Yani bilmiyorum. Arnold. Ortaya Bale'a çevirdik. Scholes. Raphinha. Raphinha hızlı geçtik. Vur. Arkaya değdi ya. Atsu. Van Buyten. Bence orada devam etmesi lazımdı. Arkadaşlar ben bir maç daha oynuyorum. Güzel bir klip çıkarmak için. Raphinha ile hiç orta açmadık. Bir orta da açalım. Brr. Arkadaşlar tam bir maç 90 dakika daha oynadım. En az bir klip çıkarmak için bile bir klip bile çıkmadı. Sadece Raphinha çalım attı böyle kaydılar çalınmadı falan. Onları da çekemedim böyle plase denedim bir sürü. Hiç atamadı. Çok kötü vurdu hepsini. Şimdi her videoda olduğu gibi frikiye geçtik. Çok kötü. Daha ilk. Bu sefer ben kötü çizdim. Güzel vurdu. Kötü vurdum yine. Bir de son kez penaltı çekelim arkadaşlar. 90'a doğru köşeye. Yine. Ve puanlamaya başladık arkadaşlar. Şimdi Raphinha iyi kart. Yani seviyesi yüksek. 99'lu. Şampiyonlar Ligi kartı galiba. Arkadaşlar bakın plase çekerken vücudu yüzünden oluyor. Mesela vücudunu gördünüz böyle hiç yana falan yatmıyor. Dümdüz duruyor ama Bale'ın vücuduna bakın şimdi. Ama adam plase vuracağı zaman vücudunu ona göre ayarlıyor. Raphinha direkt hiç vücudunu ne sağa atıyor ne geri atıyor, sola atmıyor. Direkt bakın şöyle mesela. Bakın direkt hiç hareket bile etmiyor vücudu. Plaseleri yani iyi değildi. Ödegaard'ın plaseleri daha iyiydi. Geçen videodaki denediğimiz. Öyle. Hızlanması çok iyi. Gerçekten çok iyi bu arada. Çok güzel hızlanıyor. Dudak uçuklatan pek denemedik ama denediğimizde de iyi vurmadı yani. Çalımı çok iyi. Çalımını ayrı bir beğendim. O çok güzel. İstediğiniz yerde istediğiniz adama çalım atabiliyorsunuz.
Kafa vuruşu, kafa zaten çoğu PES'teki çoğu oyuncunun kafası iyi zaten. Burada da az önceki gördüğümüz gibi, hatta bir ortada açalım şöyle. Beckham'la buradan gelsin. İçeri doğru geliyor arkadaşlar şu an. Owen'la kaldıralım. Van Buyten'e Raphinha. Temiz gol. O dudak uçuklatan hakkında fikrim değişti arkadaşlar. Yani ya yine de idare eder bir kart. Böyle çok yüksek aman aman bir kart değil ama idare eder yani. Yeni başlayanlar için güzel kart. Yani çalımları, bilekleri çok iyi arkadaşlar. Falsosu falan kötü arkadaşlar. Bu kadar. En son şimdi puanlayayım. Bitireyim videoyu da. Benim Raphinha'ya verdiğim puan geçen Ödegaard'a da onlara da verdiğimize bakarsak 8 arkadaşlar. 10'da 8. Başka yapmamı istediğiniz bir kart, oyuncu varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. VS isteyen varsa da ID'mi bir önceki videoda göstermiştim. Oradan istek atıp yorum yazabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.